Çin'deki e, şu anda büyümenin ciddi anlamda bir durağanlığa dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Bunun tabii etkileri, tesirleri dünya üzerinde ticarete çok ciddi yansıyor ama lojistiğe de yansımalarının ciddi manada olması söz konusu. Peki eksenler değişiyor mu? Yani mesela armatörler bu konuda Çin'e yönelik olarak, Çin'deki bu değişimle ilgili olarak Burak bir takım tedbirler alıyorlar mı ya da yöntemleri değiştiriyorlar mı? Yani taşımacılık sektörü kendini nasıl yapılandırıyor, nasıl yönlendiriyor? Geleceğe dair olarak sektör biraz evriliyor. Oradan Türkiye'ye de geleceğim. Türkiye'de de değişimler oluyor. Yabancı sermayeli firmalar Türkiye'ye geliyor, bir yandan görüyoruz ama dünyada ne oluyor? Yani bu büyük dev lojistik firmaları kendilerini nereye eviriyorlar? Özellikle deniz yolu taşımacılığında. Herkese merhaba. Bugün yeni bir programda yine karşınızdayız. Bugün çok önemli bir konuğum var. Ta Dubai'den katılıyor. Bizi kırmadı. Sevgili dostum ve D H L Global dünyasının çok önemli bir ismi Burak Ertuna. Orta Doğu ve Afrika Başkan Yardımcısı aynı zamanda. Ee, sevgili Burak, hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan abi. Hakan abi diyebilirim herhalde.
Tabii tabii tabii. Ben de Burak diyeceğim.
Yani bunca senelik samimiyetinin arkasına Hakan Bey demek bilmiyorum. Ağzıma benim pek oturmasın.
Yok, ben de o yüzden zaten öyle gidelim dedim. Kesinlikle, kesinlikle. Yine her zamanki gibi dinamizmini, enerjini, pozitif enerjini bize geçiriyorsun. Onun için de çok teşekkür ederim gerçekten de.
Ben teşekkür ederim.
Çarpıcı bir e, program olacağını da biliyoruz. İzleyenlere şimdiden söyleyeyim. E, çünkü sen D H L dünyasındasın ama e, global tedarik zinciri yönetiminde, global dünyada, lojistiğin akışında çok önemli bir role sahip bir firmanın önemli bir rolündesin ve aynı zamanda da kendi Burak Ertuna olarak da bu konudaki bilgi, görgü ve vizyonu çok ileri seviyede. Onu da çok yakından biliyorum. Birlikte e, sıkça beraber e, birçok şey yaptık, birçok program yaptık. Dolayısıyla da bu konudaki katkılarının da çok olacağını düşünüyorum. Ben e, seni kısacık tanıttım ama sen kendini ilave etmek istersen edersin. Sonra birazcık global tedarik zincirinde neler oluyor global ticarette? Onları konuşmak istiyorum seninle. Problemler hala devam ediyor mu? Yani pandemiden bu yana başlayan problemler hala devam ediyor mu diye şöyle bir genel istersen perspektif çizersen çok sevinirim.
Tabii ki Hakan abi. Ee, öncelikle evet, e, lojistik böyle işimden ziyade biraz hobi gibi benim için. Ee, biz komple asker ailesiyiz. Sen biliyorsun zaten benim benim geçmişimi. Ben de asker kökenliyim, denizci kökenliyim.
Evet.
Babam da asker kökenli, eski bir denizaltı komutanıydı. Ee, babam da görevden ayrıldıktan sonra, daha doğrusu emekli olduktan sonra yetmişli senelerin sonunda yabancı gemilerde süvari kaptan olarak çalışıyordu. Aslında biraz da hobi oradan başladı taşımacılık, deniz sektörü ki bugün dünyada biliyoruz taşımacılığın çok çok ciddi bir kısmı, e, büyük bir kısmı zaten deniz yoluyla taşınıyor. Bugün değil, yüz sene önce de öyle taşınıyordu.
Doğru.
üç yüz sene önce de öyle taşınıyordu. Bugün de hala ana olarak taşıma yöntemi olarak denizcilik kullanılıyor. Bu bunun dışında tabii D H L dünyasında çalışıyorum. D H L'de yaklaşık yirmi iki seneden beri görevliyim. Çok değişik görevlerde bulundum.
E, şu anda da e, görev itibariyle dediğiniz gibi e, D H L'in Orta Doğu ve Afrika Başkan Yardımcılarından biriyim. Hem I T'den sorumluyum. E, hava, kara, deniz ve gümrükleme bölümlerinin iş süreçlerinden sorumluyum. Bunun dışında güvenlikten sorumluyum. Security, health, e, bunun tarzı her şey. Yani bir nevi aslında C E O gibi bir görev yapıyorum. E, Regional C E O'nun altında. Ama tabii ki bütün hayatım D H L değil lojistik sektöründe. yüzde yetmişi belki D H L. Ama D H L öncesinde, e, ben buraya gelmeden önce de askerlik hayatımdan sonra ilk aslında çalışma hayatım hava yollarında oldu.
Hı hı.
Yani airline'larda oldu. E, hava yolu kökenli. Arkasından da shipping line'larda çalıştım, armatörlerde. Aslında hani birçok yerde çalıştığım için gümrükleme tarafında da çalıştım. Yani birçok konuda fikriniz olabiliyor. Yani mutfağın her bölümünde çalışınca, e, ya sadece tatlıcı değilsiniz ya da işte başlangıç yapmıyorsunuz, ana yemek yapmıyorsunuz. Aslında her departmanda çalışınca biraz daha tabii bilginiz daha fazla oluyor. E, fikriniz de daha fazla oluyor bununla doğru orantılı. Soruna gelince Covid'den sonra e, dünya lojistiği ile ilgili e, iyi gidiyor olsaydı bence bu konuşmayı yapmazdık şu anda zaten.
Hı hı.
E, pozitif olsaydı. Yani negatif olduğu için aslında bunu konuşuyoruz ama yani Covid zamanıyla şu anki durum, evet Covid döneminde de sıkıntılar vardı. Şu anda da sıkıntılar var. Ama tamamıyla birbirinden alakasız sıkıntılar da var. Yani Covid döneminde ana sıkıntılarından bir tanesi aslında işte bu e-commerce dediğimiz, Türkiye'de e-ticaret dediğimiz e, yeni bir gönderi şekli diyelim. Hatta insanların alışveriş yapma şeklinin değişmesiyle doğru orantılı. İnsanlar web portallardan sipariş vermeye başladığı zaman bizim ve hemen hemen herkesin herhalde önümüzdeki on senede gelebileceğimiz yere Covid döneminde sekiz ayda geldik. Bu da çok ciddi kapasite sorunlarına sebep olmaya başladı. Sadece kapasite sorunları değildi tabii o zaman. Kapasiteyle beraber yolcu uçakları da çok uzun süre yerde kaldı. Yani senin de çok iyi bildiğin üzere aslında dünya hava kargo ticaretinin nereden baksanız yüzde altmışa yakınlık bölümü belly capacity dediğimiz yolcu uçaklarının altında taşınıyor. Direkt freighterlarla, kargo uçaklarıyla değil. Bunlar da denklemde yoktu yolcu uçakları yerde olduğu için. Tabii bir dünya o zamanlar conversion'lar yapıldı ama tabii efektif değildi. Yolcu uçağın içine kolilerle mal yüklemek koltukların üstüne falan. Bunlar çok efektif şeyler değildi. Bütün airline'lar bunu denedi. Ama o zamanki temel sıkıntı kapasiteydi. Kapasiteyle doğru orantıda da tabii ki navlunlar hiç kimsenin daha önceden öngöremeyeceği noktalara geldi. Bu aynı şekilde shipping, shipping line'lar için de geçerliydi.
Doğru. O dönem.
Yani ciddi kapasite sorunları vardı. Ama bu kapasite sorunlarının e, ana sorunu gemi değildi aslında. Daha çok konteynerdi o zaman. Konteyner bulmak çok ciddi bir sıkıntıydı. Çünkü konteynerler dünyanın belli noktalarında, özellikle Çin'de bu Covid on dokuzla alakalı olarak yapılan, e, nasıl diyelim, e, alınan önlemlerden dolayı Çin'de e, konteynerler serbest dolaşamamaya başladı. Çin'in eyaletlerinde, dünyanın her yerinde sıkışmaya başladı. Evet, biraz da açık konuşmak lazım. Özellikle böyle transatlantik, ondan sonra transpasifik hatları da daha karlı olduğu için line'lar da konteynerleri oraya yığmaya başladı.
E tabii doğal.
Bu sefer Yani, yani şimdi bunu açıkta konuşalım. Ben zaten her zaman bunları çok açık açık, dürüstçe söyleyen biriyim. E bunlar da olunca özellikle bizim gibi böyle İsmet, ondan sonra Avrupa'da ciddi konteyner sıkıntıları baş göstermeye başladı. Özellikle bizim bölümümüzde, Afrika'da da keza aynı şekilde. Ana temasıyla sorunlar buydu. Şu anda sorunlar biraz daha farklı. Aslında sorunları hepimiz Türkiye'de de şu anda herkes yaşıyor. Yani ana sorun benim bakış açımla, nacizane görüşümle şu anda dünyada çok ciddi bir enflasyonist ortam var.
Evet.
Tabii biz e, bin dokuz yüz seksenlerin insanları olduğumuz için böyle o zamanlar enflasyon muhasebesi falan vardı. Eskiler hatırlar şirketlerde. Biz biraz daha enflasyonla yaşamaya daha alışık bir yaş grubuyuz belki biz, yani sen ben yaş grubu olarak. En azından daha rahat öngörüde bulunabiliyoruz enflasyonist ortamlarda.
Doğru.
Ama takdir edeceğiniz üzere yani ne Avrupa'da, özellikle Amerika'da, bizim ülkemizde yeni jenerasyonda da bu var.
Doğru.
E, ama özellikle Avrupa ve Amerika'da insanlar bu enflasyonist ortamda yaşamaya çok alışık değiller. Dolayısıyla çok böyle dramatik önlemler alabiliyorlar ve şu anda herkes bir şekilde para harcamayı kısmış durumda. Çünkü önünü göremiyor kimse. Önünü göremediği için de para harcamayı kısıyorlar. Aslında bunu devlet de teşvik ediyor. Yani günün sonunda enflasyonla mücadelede çok makro seviyede konuşuyorum tabii ama yani faizlerin arttırılmasının birinci sebebi nedir? Yani piyasayı daraltmak, yani amaç zaten birinci amaç o ki onun da etkisi olarak enflasyonun aşağı düşmesi. O, onun beklentisi var. E böyle olunca dünya tabii ticaret anlamında biraz daralma yaşadı. E bunun yanında işte bugün de ben e, buraya gelmeden önce bir makale okuyordum Çin'le ilgili. Çin'le ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Enflasyondan ziyade ekonomisiyle ilgili, Çin'deki emlak sektörüyle ilgili olan sıkıntılar Çin'in kendi içinde.
Evet.
Her ne kadar büyüme rakamları devam ediyorsa da öngörülen büyüme rakamlarında değil. Ve Covid on dokuz önlemleri hala Çin içinde devam ediyor belli yerlerde. E, Çin'le ilgili de bir sıkıntı var. E, bu da buna etki oldu günümüzde geldiğimiz noktada. Bir de herhalde e, başımıza gelince çok eleştirdiğimiz, daha önce düşünmüyorduk belki çok fazla bunu ama Covid on dokuzda şuna şahit olduk. Yani bütün yumurtaların bir sepete konulması ne kadar mantıklı. Yani üretimi özellikle Amerika'dan, Avrupa'dan, her yerden daha ucuz diye Çin'e, özellikle Asya'ya ama özellikle Çin'e e, shift edilmesi, e, Çin'in de kapanmasıyla beraber dünya tedarik zincirinde çok ciddi bozulmalar meydana geldi. E şimdi bununla ilgili de önlemler alınıyor. Yani bazı büyük firmalar, e, otomotiv firmaları da dahil, yedek parça üreten firmalar da dahil ciddi ciddi kendilerine bir plan B oluşturmaya çalışıyorlar. Bu plan B'de de kendilerine daha yakın noktalarda ya da kendi ülkelerinin içinde ya da daha yakın lokasyonlarda üretim yaratmaya çalışıyorlar. E bu da ister istemez tamam belki ham madde anlamında değil ama bitmiş ürünlerde e, dünya ticaretinde bir daralmaya sebep oluyor. En azından lojistik anlamında.
Peki Çin'deki büyümenin gerçekten de şu anda hani herkes konuşuyor, hepimiz konuşuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Ee, ben yazılarımda da sık sık kendi köşelerimde de e, e, yer veriyorum. Çin'deki e, şu anda büyümenin ciddi anlamda bir durağanlığa dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Bunun tabii etkileri, tesirleri dünya üzerinde ticarete çok ciddi yansıyor ama lojistiğe de yansımalarının ciddi manada olması söz konusu. Peki eksenler değişiyor mu? Yani mesela armatörler bu konuda Çin'e yönelik olarak, Çin'deki bu değişimle ilgili olarak Burak bir takım tedbirler alıyorlar mı ya da yöntemleri değiştiriyorlar mı? Yani taşımacılık sektörü kendini nasıl yapılandırıyor, nasıl yönlendiriyor? Geleceğe dair olarak sektör biraz evriliyor. Oradan Türkiye'ye de geleceğim. Türkiye'de de değişimler oluyor. Yabancı sermayeli firmalar Türkiye'ye geliyor bir yandan görüyoruz ama dünyada ne oluyor? Yani bu büyük dev lojistik firmaları kendilerini nereye eviriyorlar? Özellikle deniz yolu taşımacılığında.
Ya deniz yolu taşımacılığı aslında tabii onun üzerinde konuşabiliriz ama taşımacılık bütünlüğüne baktığınız zaman bu son özellikle iki üç senedir Türkiye'de çok fazla dile getirilen ama aslında bizim kendimiz mesela kendi şirketimizde beş altı senedir stratejimizin ana elementi olan işte digitalization, daha sonra bunu kısalttılar digitization, yani dijitalleşme süreçleri işin içine girdi.
Evet.
E, lojistikte çok farklı kavramlarla aslında karşı karşıyayız şu anda. Yani bir tanesi digitalization, yani dijitalleşme. Dijitalleşmeyi yapmadığınız sürece zaten gelecekte bir yeriniz olması mümkün değil.
Doğru.
Lojistik sektörü içerisinde kim olursanız olun. İkincisi e, galiba Türkiye'de buna yeşil mutabakat diyor yani. Yani green commitment Avrupa'da da olan bu yeşil, ya bu geliyor ve bu aslında çok yakın.
Doğru.
Yani tamam, en büyük şeyi bunun etkisi iki bin elli yılında olacak. Yani kendi adımıza söyleyeyim. Zaten bu bir gereklilik, gereklilikti, prerequisite'ti yani e, İngilizcesi. E, D H L'in ve D H L gibi bütün büyük firmaların iki bin ellide Avrupa'da karbon emisyonunu sıfıra indirmek gibi bir taahhütleri var. Yani bu çok ciddi bir taahhüt. Yani yüzde sıfır diyoruz, yüzde beş, yüzde altı, yüzde on, yüzde bir.
Ama başka yolu da yok değil mi? Sonuçta dünyanın sürdürülebilirliği için de buna ihtiyaç var ciddi anlamda.
Ya bunun için çok ayrı bir program yapmamız gerekir, konuşmamız gerekir. Çünkü buraya geldiği zaman ben her ne kadar bunu çok fazla support ediyorsam da insanlar bazen kötüyle kötüyü veyahut da kötüyle daha az kötüyü switch etmemeli birbiriyle.
Yaparız.
Yani bugün bir kobalt madeninin nasıl çıkartıldığını Afrika'da ne kadar çevreye zararlı bir şekilde çıkartıldığını, magnezyumun ne kadar çevreye zarar verdiğini çıkartılırken, aynı şekilde lityumun ne kadar zarar verdiğini düşünürseniz ve bu elektrikli araçların nerede şarj edildiğini, enerji temininin nereden yapıldığını düşünürseniz aslında bu çok derin bir konu.
Doğru.
Yani yeşil dediğimiz şey hakikaten o kadar yeşil mi?
Doğru.
Çevreye o kadar duyarlı mı? Yani, yani insanlar biraz internette araştırdıkları zaman özellikle lityum ve kobalt madenlerinden madenin nasıl çıkartıldığını yani çok gerçekten gördükleri zaman üzülecek şeylerle karşılaşabilirler, görüntülerle karşılaşabilirler çevre kirliliği ve insan sağlığı açısından. Bu da var. Ama e, konuya dönecek olursak böyle bir şey var, mutabakat var e, ve bu dünyada anlaşılmış şekilde şu anda. Bunun da lojistik sektörün üzerine getirdiği ekstra maliyetler var. Yani bunun için işte değişik yakıtlar, dönüşülebilir yakıtlar, sustainable fuel'lar. Biz mesela çok ciddi miktarda uçaklarımızda dönüştürülmüş yakıtlar kullanıyoruz. Sustainable fuel kullanıyoruz. Hemen hemen yani bu sene e, çok ciddi, tam rakamını bilmemekle beraber belki dört yüz beş yüz milyon dolarlık böyle bir yatırıma yatırım yapıldı. Bunu herkes yapıyor. Bunu çünkü devlet de desteklemesi gerekiyor ki siz bu şekilde yükünüzü taşıttığınız zaman belli vergi muafiyetleri olmalı. Yani bunu bir şeye bağlamalısınız ki bunu çekici hale getirebilirsiniz ve bunlar Avrupa'da yapılıyor bu arada ciddi ciddi.
Var.
İnsanlar e, orada da çevreye biraz daha tabii ki e, bize nazaran diyeyim ya da dünyanın geri kalanına nazaran biraz daha hassas ve bu tür inisiyatifleri e, destekliyorlar. Ama e, gelecekte nereye gideceğiz derseniz bence bu iki faktör şu anda lojistik yapan firmalar için çok çok önemli. Gelecekte var olup var olmamakları ile ilgili. Ticaretle bunun bağlantısını konuşacak olursak benim nacizane bakış açım işte biz yani kim diyoruz? İnsanlar, Homo sapiens, işte tarım toplumuna geçtiğimizden beri kırk bin yıldan beri düşünecek olursak bir şeyler A noktasından B noktasına taşınıyor.
Muhakkak. Taşımaya devam edecek.
Ve taşı-, ve taşınmaya devam edecek.
Muhakkak.
Yani bu bir şekilde devam edecek. Ne zamana kadar? İşte bizim zamanımızda şey vardı, Scotty beni ışınla falan, molecular transportation. Bunlar geldiği zaman bile bunu yapan bazı firmalar olacak. Onlar da lojistik işi yapıyor olacak.
Tabii. Lojistiğin yeni bir kolu ortaya çıkmış olacak.
<laughs> Yani yeni bir konu. O da lojistik olacak. Yani bir yerden bir yere devam edecek. Armatörler şu aşamada hala filolarını yenilemeyi ve yaklaşık yirmi ile yirmi dört bin T U arasında, e, gemilerini servise almaya devam ediyorlar. Ama şöyle de bir de denge var. Hani bunu da düşünmek gerekir. E, ortalama yirmi bin hatta on sekiz bin yirmi bin T U arasında bir geminin günlük running cost'u, yani hiçbir şey yapmadan günlük maliyeti yaklaşık yüz yüz kırk bin dolar arasında bir günlük maliyet.
İnanılmaz.
Yani bunun içine kanal geçişleri, Süveyş, Panama falan bunlar dahil değil. Yani liman masrafları, tugboat, işte ramokaj, pilotaj bunlar içine dahil değil. Bu geminin günlük bu kontağı çevirme maliyeti.
Kontağı çevirme maliyeti bu yani sadece.
Yani bu çok ciddi bir maliyet. O zaman bazen görürüz İstanbul'da böyle ahır kapının önünde de gemiler vardır. Böyle geceleri sadece iki üç tane ışık yanar sağında solunda. Çünkü onların üzerine bir jeneratör koyarsınız. Çünkü yardımcı makinelerini çalıştırmak bile bir maliyettir. O jeneratörle enerji verirsiniz, geminin üstünde bir kişi kalır. Yani bunu niye anlattım? Yani navlunlar belli bir seviyeye geldiği zaman ister istemez kapasite daraltmaya doğru gidiliyor. Ama gemiler Limana çekiliyor ama uçaklar Nevada'nın çöllerinde işte inip oraya park ediyorlar.
Doğru.
E, çünkü atıl kapasiteyi kullanmak, bu tür e, running costları çok yüksek olan araçları kullanmak ve para kaybetmek çok mantıklı değil. Ben bunu böyle söyleyince aslında bir kısım insan da bunu duydukları zaman çok kızıyorlar. Vay ya, demek böyle olunca işte bak kapasiteyi daraltıyorlar, fiyatı. Aslında değil. Yani bunu anlamak için biraz hani e, armatörlüğün nasıl yapıldığını anlamak lazım. Armatörler yeri gelip yedi sekiz sene para kaybedebiliyorlar. Covid döneminden önce bu böyleydi. Eğer bunu gerçekten inceleyen birileri varsa yedi sene sekiz sene üst üste ciddi para kayıplarına sebep olabiliyor. Yani hepimiz bu işi çok uzun senelerden beri yapıyoruz. Ben şahsım adına yirmi yedi senedir bu sektörün içerisindeyim. Yani ben İstanbul, Barcelona yirmilik navlunlarının yüz dolar, yüz on dolar olduğu dönemleri hatırlıyorum. Sen de hatırlıyorsundur Hakan abi.
Ya çok, tabii tabii çok değişken. Yani konjonktür aslında taşıma fiyatlarını, maliyetlerini çok arttırıyor, değiştiriyor yahut da. Ama baktığımızda geldiğimiz noktada aslında ne olursa olsun dünya zaman zaman eksen değiştiriyor.
Tabii ki.
Ticaretin yönü değişebiliyor ama söylediğim bir gerçek var. Bir defa taşımaya, özellikle işin taşıma ayağına her zaman çok fazla ihtiyaç var. Ee, bunu bir kenara koymak lazım ve maliyetler olması gereken maliyetlere eninde sonunda geliyor. Yani belli dönemde konjonktürel düşüşler oluyor, yükselişler oluyor. İşte bu dönemde e, işte Panama kanalındaki yaşananlar e, navlunları belli ölçülerde yükseltti vesaire.
Evet.
Bunlar oldu, olacak da ama günün sonunda olması gereken yere gelecek. Son bölümümüzde biraz Türkiye'ye gelelim e, istiyorum Burak. Şimdi e, Türkiye'de tabii e, aslında bir anlamda önemli bir, ben lojistik üs diyordum eskiden, şimdi lojistik ülke diyorum Türkiye için. Lojistik ülkeyiz biz ve dolayısıyla böyle baktığımızda da aslında e, Türkiye'deki lojistik şirketlerinin yapısını da çok yakından tanıdığını biliyorum. E, yabancı şirketlerin iştahlarını kabartıyor ve bir takım satın almalar görüyoruz ki D H L de yakın zamanda bir kargo şirketi olan M N G'yi satın aldı. Kamuoyunda paylaşıldı. Bunu neye bağlıyorsun? Nasıl bir değişim var? Türkiye nasıl görülüyor dışarıdan? Son bölümümüzde de bunu konuşalım istiyorum.
Aslında Türkiye hep aynı görülüyor. Yani şöyle bunu bağlamak isterim. Ee, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bile, bilmiyorum hatırlar mısınız, Avrupa'nın en büyük kamyon ve tır filosu Türkiye'deydi. seksenlerde bile. Yani biz, e, ülke olarak, millet olarak aslında taşımacılıkta her zaman belli bir noktada olan bir yerdeydik. Tamam, belki araçlarımız eskiydi, belki bunların hepsi <laughs> Avrupa'ya girip çıkamıyordu. E, e, ruhsat veyahut da lisans gereksinimlerinden dolayı. Ama Türkiye her zaman nakliyat sek-, sektöründe kendi içinde de olsa belli bir yerdeydi. Şimdi bu özellikle son geçtiğimiz on beş yirmi sene içerisinde işte bu teknolojinin gelişmesiyle beraber de, ki Türkiye'deki lojistik sektörü biliyorsunuz eski zamanlara bakacak olursak hala bir kısım firmalar öyle ama, e, aile şirketleri diyoruz galiba Türkiye'de. Yani daha çok böyle Ailelerin kurduğu, yani daha kurumsal yapının daha az olduğu e, şirketler.
Evet. Doğru.
Ama bunlar belli bir seviyeye geldiği zaman ya kurumsallaşmaya geçiyor ki aile şirketlerinde bu çok sancılı bir dönem genelde. Özellikle ikinci, üçüncü jenerasyonu gören çok az firma var bildiğim kadarıyla lojistik sektöründe. E, bu seviyeye geldiği zaman bir de şunu düşünmek lazım. Konudan konuya atlamış gibi olacağım ama ben bir alanımda e-ticaret biliyorsunuz. E-ticarete çok büyük önem veriyorum.
Evet, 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 evet. Ben de ona gelmek istemiştim.
Yani Yani bireysel olarak e-ticaret benim için çok önemli.
Çok iyi oldu.
Türkiye üretim anlamında dünyaya baktığınız zaman e, çoğu zaman dünyada Çin'den sonra gelen iki üç ülkeden bir tanesi. E-ticarette üretim kapasitesine sahip olan. E şimdi böylesine bir altyapı varken Türkiye'de, daha doğrusu altyapıdan ziyade potansiyel diyelim ve mevcutta da var, potansiyeli de var Türkiye'nin.
Evet. Potansiyel var.
E, çok ciddi bir makine parkı var Türkiye'nin. Yetişmiş elemanı var, kalifiye elemanı var. E-ticarette de üretici anlamındaki üretim her şeydir yani. Ben her zaman bunu söylüyorum. Yani üretim olmadan bir ülkenin ilerlemesi mümkün değil zaten. Üretimsiz. E, Türkiye'nin böyle bir potansiyeli var. Bütün bunların yanında da benim bölgem olduğu için de e, şunu söyleyebilirim. Mesela Türkiye'nin e, şu anda ticaretini en çok arttıracak ve gelecekteki en büyük potansiyellerinden bir tanesi Afrika. Ve jeopolitik olarak da çok yakınız bunlara.
Doğru.
İlişkilerimiz de çok iyi. E, zamanıyla buralara işte uçak seferleri açılmaya başlandığı zaman yirmi sene önce ya ne gerek var buraya niye uçuyoruz, Mogadişu'ya niye uçuyoruz falan filan diyordu herkes. Ama şunu kimse anlamak istemiyordu. Bir ülkeyle ticaret başlatmak istiyorsanız önce oraya milli uçağınızı, bayrak taşıyıcınızı indirmeniz gerekiyor. Çünkü o uçakla sadece yolcu gitmiyor. O yolcu gidiyor, iş adamı gidiyor, direkt uçuyor, görüşmelerini yapıyor.
Doğru.
İşini bağlarsa uçağın altında malını gönderiyor. Ticaretini yapıyor. Şu anda biz Afrika'nın her yerine uçuyoruz. Ve ben Afrika'nın neresine gidersem gideyim, bakın bunu gerçekten çok gurur duyarak söylüyorum. Bugün bir Fas'a gidin, bugün bir Angola'ya gidin. Mesela Angola Cumhurbaşkanı, benim de şahit olduğum bir şekilde, ismini de vermekten çekinmeyeceğim. Tosyalı grubu özellikle davet etti. Lütfen gelin diye. Mesela Tosyalı grubu, ben Cezayir'deki fabrikalarını falan da gezdik. Aynı şekilde İskenderun'daki falan. Korkunç bir yani gurur du-, yani ben çok gurur duydum gördüğüm zaman.
Gurur duyuyoruz bundan.
Bizim Türkiye'nin çok ciddi bir potansiyeli var Afrika ticaretinde. E, dolayısıyla Türkiye'deki lojistik firmaları da burada çok ciddi önem kazanıyor. İster istemez bu bölgeden oraya giderken. E, ve bu biraz da iştahını kabartıyor diyelim yani global oyuncuların dışarıda baktıkları zaman. E, doğru fırsat ortaya çıktığı zaman ki Covid on dokuz döneminde de hepimiz e, iyi paralar kazandık diyelim. Yani bütün büyük lojistik oyuncular e, piyasada iyi para kazandı. Bu e-ticaretin özellikle getirdiği e, tailwind'den dolayı.
E, belli yatırımlara yöneldi herkes. Biz de belli yatırımlar yapmaya çalışıyoruz. Herkes, yani elinizde belli bir kapital varken onu bir yatırıma yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Bence bu anlamda da lojistik anlamında en doğru akılcı ülkelerden biri yabancı oyuncular için Türkiye ve ben bunun devam edeceğini de öngörüyorum bu saatten sonra. Ee, ve devam da ediyor. Yani burada isim vermek istemiyorum. Çok büyük firmalarımız var. Kimyevi taşıma alanında çok büyük firmalarımız var. Daha geçenlerde onların da aynı şekilde satışları oldu.
Evet.
Ee, yani bunlar devam ediyor ve devam da edecek. Çünkü böyle bir potansiyel var. Türkiye'nin ticaret potansiyeli de var. Ee, o yüzden geleceği ben bu anlamda pozitif görüyorum lojistik sektörü için.
O zaman hiç enseyi karartmasın Türkiye'deki lojistik firmaları. Önlerine bakmaya, yatırımlarını yapmaya devam etsinler. Sürdürülebilir şirketler kazandırmak istiyoruz, kazanmak istiyoruz.
Kesinlikle.
Türk şirketlerinin biraz daha fazla e, ikinci, üçüncü kuşaklara da devredilmesini istiyoruz lojistik tarafında. E, D H L gibi dev bir ülke firmanın sonuçta bizim önümüzde çok önemli bir örnek teşkil ettiğini de düşündüğümüzde e, böylesine global olmayı başarmış, böylesine kurumsal. İşte bak Dubai'de bir Türk yönetici e, tepesinde şirketin, bu bizim açımızdan da gurur verici. Burak, her zamanki gibi renk kattın.
Çok teşekkür ederim.
E, gerçekten katıldığın için çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok çok mutlu ettin. E, değerli izleyicilerimiz, D H L Global Forwarding Orta Doğu ve Afrika Başkan Yardımcısı ama bana göre de oranın C I O'su diye nitelendir, C O O'su diye nitelendirebileceğimiz e, sevgili dostum Burak Ertuna bize hem global lojistikten, küresel değişimden bahsetti. Hem de aslında gelecekte Türk firmalarının nasıl pozisyonlanması gerektiği e, başlıklarına değindi. İçinde çok önemli ipuçları vardı. Ben de kendime notlar aldım. Tekrar katıldığın için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda değerli izleyicilerimiz görüşmek dileğiyle.